Bir acı değerli dostlar, vatan evlatları şehit düştü, donarak şehit düştü. Ee, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. yüz iki yıl önce, az önce de ifade ettim, Enver Paşa komutasında Rus işgalindeki Osmanlı topraklarını korumaya, kurtarmaya, savunmaya gitmişler idi ve şehit düştüler yüz iki yıl önce. Fonumuzda da Musa Eroğlu abimiz çalıyor. E biz de gidelim o zaman nereye? Buyurunuz efendim. Sarıkamış'a doğru yol alalım sevgili dostum Emre İzkübarlas, kameraman kardeşim Mustafa Soybaş'la beraber Sarıkamış'ta an beyan bize aktaracak olanı biteni. Ecdada yürüyecek kardeşlerimiz e, her yıl yapılıyor. Bu yılda yüz ikinci yılında. Neler anlatacaksın bize Emre İzkübarlas? Sarıkamış'tasın, söz sende.
Murat Güloğlu, Kars Sarıkamış'tan tüm Türkiye'ye günaydın diyelim. Biz Fox Haber ekibi olarak her sene olduğu gibi bu senede Sarıkamış'tayız. Allahüekber Dağı'ndayız. Bu güzel atmosferi size anlatmadan önce aslında Sarıkamış'ı daha iyi anlamak için biraz yüz iki sene öncesinden bahsedelim. Yıl bin dokuz yüz on dört. Yine bu dağlarda kış ayı ama kış şimdiki gibi değil, daha soğuk. Şartlar çok çetin. Hava sıcaklığı şimdi yirmi derece. Biz kışa dayanıklı elbiselerle üşüyoruz, kıyafetlerle üşüyoruz ama o gün hava eksi kırk. Gerçekten şartlar çok çetin. Mehmetçiğin üzerinde de yazlık kıyafetler var Murat Güloğlu. İşte bu dağlarda kimi kaynaklara göre altmış bin, kimi kaynaklara göre doksan bin fidan bu dağlarda, bu karların üstünde şehit oldu. Şimdi gelelim iki bin on yediye, bugüne. Şimdi dedelerin, o şehitlerin torunları burada dedelerinin neler yaşadığını, neler aslında o gün neler çektiğini bir nebze olsun anlamak için, hissetmek için Türkiye'nin dört bir yanından Sarıkamış'a, Allah Allahüekber dağlarına akın ettiler. Kameraman arkadaşım Mustafa Soybaş'tan da çevreden detay vermesini isteyeceğim. İşte görüyorsunuz şu anda Allahüekber dağlarının zirvesindeyiz. Türk bayrağı, al bayrak asılı ve hemen onun da yanında görüyorsunuz askerlerimiz burada. Türkiye'nin dört bir yanından geldiler. İstanbul'dan, Çanakkale'den, İzmir'den, Denizli'den buraya akın etti. Ve yürüyüşün adı da zaten Türkiye şehitleriyle yürüyor. Mehmetçiğin izinde yürüyor, buraya geldi. Protokol de burada Murat. Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan burada. Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç burada. Protokol biraz sonra burada olacak ve on buçukta da yürüyüş başlayacak. Bu noktada başlayacak. Yaklaşık sekiz kilometre sürecek bu yürüyüş ve Sarıkamış merkezde de bitecek. Aslında gece de etkinlikler devam etti. Gece de dokuz sanatçının elli beş kamyon karla yaptığı kardan heykeller, e, kardan heykellerin açılışı vardı. Protokol o törene katıldı. Ayrıca on beş Temmuz şehitlerinin aileleri de buradaydı. Onlar da geldi. Onlar da atmosferi yaşadı. Biz biraz konuşma fırsatımız oldu. Buraya gelen Buraya gelen insanlarla ve onlar şey diyor aslında, yüz iki sene önce burada dedelerimiz şehit oldu ama biz buraya son günlerde yaşadığımız özellikle e, ne yazık ki terör olayları var, şehitlerimiz var. Biz onları da anmak için geldik buraya çünkü gerçekten burada çok büyük bir manevi ortam da var Murat. Görüyorsunuz Allahüekber sesleri yankılanıyor. Allahüekber Dağı'nda. Çevrede güvenlik tedbirleri de aslında çok sıkı alındı. Şu anda belki siz görmüyorsunuz ama bulunduğumuz noktada Allahüekber Dağları'nda iki tabur asker buranın güvenliğini sağlıyor. Çok sayıda Mehmetçik de burada. Evet, siz de görüyorsunuz şu anda ateşler yakıldı. Hava gerçekten çok soğuk. Şu anda eksi yirmilerde. Birazdan protokolün de buraya gelmesini bekliyoruz. Türkiye şehitleriyle yürüyor. Murat, Türkiye'nin dört bir yanından geldiler. Kalabalık burada. Türk bayraklarıyla toplandılar. Buradan yürüyecekler aslında. Yürüyüş geçen sene ne yazık ki terör olayları nedeniyle biraz daha parkur kısalmıştı ama bu sene protokol şöyle bir karar aldı. Dedi ki biz şehitlerimize yakışır bir şekilde yürüyeceğiz. Yani eski standardına geldi parkur. Buradan başlayacaklar. Biraz yoğun, biraz yorucu bir belki yolculuk olacak ama üşümek de lazım Murat. Yani o şehitlerin neler yaşadığını hissetmek lazım. Bizler çok şanslıyız. Bizler şu anda kışa dayanıklı elbiseler içindeyiz. Siz düşünün o şehitlerimizin aslında burada neler yaşadıklarını. Onlar çünkü yazlık bölgeden yazlık kıyafetlerle geldiler. Tek bir mermi bile atmadan düşmana değil soğuğa yenildiler. Aslında biz de o şehitlerin torunları olarak buradayız. Her yıl olduğu gibi burada anma yürüyüşü oluyor. yüz ikinci senede ilgi çok yoğun, onu söyleyelim. Şimdi otobüsler, biz biraz önce Sarıkamış merkezdeydik. Otobüslerin zirveye doğru çıktığını söyleyelim. Binlerce kişi buraya geliyor, toplanacaklar. Saatler on buçuğu gösterdiğinde de buradan hep birlikte Sarıkamış merkeze, tören alanına gidecekler. Orada da aslında tören devam edecek. Protokol konuşma yapacak. Kur'an-ı Kerim okunacak ve kalabalık şehitlerini, dedelerini anmış olacak Murat Güloğlu.
Emre İzkübarlas, o kadar güzel anlattın ki e, lafın üzerine laf söyleyemem. Çok teşekkür ediyorum sana. Kolay gelsin. Sen de bir yürüyüş, yürüyüş yapacaksın. Ecdadı yürüyeceksin. Hem sana hem de Mustafa Soybaş kardeşime kolaylıklar diliyoruz. Sarıkamış'taydık. Birlik beraberlik ruhumuzu, Sarıkamış ruhunu e, içimize, yüreğimize, kalbimize, gönlümüze alarak görmemiz, düşünmemiz gerekiyor değerli dostlar. Bu memleket kolay kazanılmadı. Tek bir kurşun bile atmadan soğuğa yenik düşen o şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz ve onlara layık vatan evlatları olmamız gerekiyor efendim. Bunu